Evet dostlar, haftanın son günü seans bitiminden sonra, daha doğrusu saat 8 gibi bir kapı haber düştü. Bu Güneş Enerji Santrali ile ilgili bir haber arkadaşlar. Hangi şirket onu da söyleyelim. Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın haberi arkadaşlar. Diyor ki şirketimizle Humartaş Enerji Taahhüt Anonim Şirketi arasında diyor, Denizli'de sahip olduğumuz Sümerpark Alışveriş Merkezi'nin enerji ihtiyacına yönelik olarak bir güneş enerji santrali kurulum ve işletme sözleşmesi imzalanmıştır diyor arkadaşlar. Olay bu. Olayın miktarına baktığımız zaman arkadaşlar parasal miktarı güçle ilgili bir durum değil. 3 milyon 200 bin Amerikan doları arkadaşlar, KDV dahil. Humartaş Enerji 2 yıl sürecinde santral işletmesini ücretsiz olarak yapacaktır diye bir durum söz konusu. GES arkadaşlar projemiz finansal kira yönetimiyle finanse edilecek olup ziraat katılım yapılacak bir leasing sözleşmesinden bahsediyor arkadaşlar. Şirket için olumlu olacağını düşünüyorum açıkçası. Burada çok da ciddi bir sıkıntı yok. Yani gayet de güzel bir haber diye düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür haberler için teşekkür ederim. Sağ olasınız.